E, ev sahipleri hanımefendiler beyefendiler çok güzel çocuklarımız gençlerimiz sizlerle bir arada olmaktan elbette çok mutluyum e, kütüphane haftasının içindeyiz kütüphane haftasının içerisinde arkadaşlarımın hazırladığı üç tane kütüphaneyi de hizmete açmanın e, keyfini yaşıyorum kütüphaneler gerçekten toplumun bilgiye ulaşması bir arada buluşarak ulaşması daha da ayrı bir güzellik ve bir karakter eee sağlıyor. Eee ve özellikle çocuklarımızın gelişimi, toplumsal belleğimizin korunması noktasında da bize çok özel bir ev sahipliği yapan yerler kütüphaneler. Eee burada tabii e, benim de yaşamımda kütüphanelerin ayrı bir motivasyonu, ayrı bir değeri var. Her zaman oralarda çok farklı beslendiğimi hatırlıyorum. Ee, yanı, yanı başımda bulunan belki benden daha itinalı, daha dikkatli çalışan bir e, arkadaşın o pozisyonu beni daha da motive etmiştir. Daha da ileriye itmiştir. Bu bağlamda buraları e, çocuklarımızı ve gençlerimizi iyi yönlendiren doğru noktalardır. E, sayısının artması lazım. Güncel teknolojiyi kullanan, güncel ihtiyaçları çözen bir kavramla e, buraların e, olgunlaşması elbette ki eee amacına uygun olacaktır. Tabii eee ihtiyaç haritasına bakıyor arkadaşlarımız. İhtiyaç haritasında nerelerde eksik var? Nerelere koymalıyız? Nerelerde sayısı artmalı? E çevredeki çocuk sayısı, genç sayısı bütün veriler bizde var. Eee üniversite öğrencileri, bütün o eee bakışla noktaları belirliyoruz. Bu noktalarda varsa kendi binamız ee, ya da başka kurum ve kuruluşlardan talep etmek kaydıyla e, kütüphane açılması ile ilgili proje üretiyoruz. Yoksa açıkçası oralarda yer kiralıyoruz. Yer kiralıyoruz uzun vadeli kiralamalarla yatırım yaparak oradaki hizmeti e, ihtiyacı karşılama noktasında hizmeti yönlendiriyoruz. Bugün de Esenler'de e, Esenyurt'ta ve Kasımpaşa'da bu arada arkadaşlarım e, Gülten Akın Kütüphanesi, e, pardon. Esenler'deki Evliya Çelebi Kütüphanesi dediler ama alınganlık yapıyorlar arkadaşlar. Bizim de dilimizde Esenler otogarı diyoruz ama orası Bayrampaşa otogarı. Dolayısıyla hani şimdi Bayrampaşalı hemşerilerimiz var. Kardeşim burası Bayrampaşa Esenler değil falan. Neyse ikisinin arasında ama Bayrampaşa otogarı e, otogarın içerisinde muazzam bir kütüphane ortaya çıktı. E, o metruk halini görüp orada yatırımlara başladığımızda bambaşka bir yer oldu bugün. Ama ilk gittiğimde burada kütüphane olmalı demiştim. Herhalde o sesimi de duysa gerek arkadaşlarım ve kültür sanat etkinliklerinin olduğu noktaları merkezleri de var ama aynı zamanda bir kütüphaneyle e, oranın süslenmesi kıymetli. Geçen tanıtım filminde yolculuğa çıkan insanların burada vakit geçirmesi dediler. Hayır bilakis yakın komşuları yani Bayrampaşa'nın o e, hemen e, kıyısında duran binaların evlerin sahiplerini bekliyoruz oraya esenlerin ve hatta orada biliyorsunuz e, ilk metrolarımızdan birinin durağı var altında dolayısıyla metroyu kullanıp oraya gidip kütüphaneden faydalanıp tekrar evine gitme imkanı noktasında özel bir e, nokta olacak Bayrampaşa'daki yine e, Esenyurt'taki Gülten Akın e, kütüphanesi ve buradaki Peyami Safa e, kütüphanesi tabii bir yandan kütüphaneleri açıyoruz bir yandan e, verdiğimiz isimler hem edebiyata hem tarihimize hem bu güzel şehrimize güzel değerler katan insanların olması, o insanların da tanınması, onların kitaplarının işte burada Peyami Safanın e, kitapları var, e, onların e, insanların belleğine kazınması çok çok kıymetli. E, Türkiye'de e, o kadar çok e, öğrencimiz var ki e, başka ülkelerin ülkemize baktığındaki çocuk ve genç nüfusuna, öğrenci nüfusuna baktığında eee ya da ben istatistiklerini gittiğim ülkelerde, şehirlerde paylaştığımda gözleri böyle büyüyor. Yani ben eee bu şehirde yaklaşık 1 milyon 200 bin üniversite öğrencisi var dediğimde şaşkın şaşkın bakıyorlar. Eee bu şehirde milyonlarca öğrencimiz var bizim. Yani tabiri caizse bu şehir bir öğrenci kenti. Dünyada gerçekten bu kadar genç nüfus başka bir şehirde yok. Yani 30 yaş altı neredeyse yüzde elli beşi bu şehrin ve bu olağanüstü bir dinamizm. Bunların iyi yetişmesi lazım. Bunların iyi bilgiyle buluşması, doğru bilgiyle buluşması lazım. Tabiri caizse her gün bilgi edinmeleri lazım. Her gün pozitif bilimlerle buluşmaları lazım ki geleceğimiz teminat altında olsun. O bakımdan onların o yolunu, onların o güzergahını aydınlatmak onlara bu hizmetleri sunmak hepimizin büyük bir e, sorumluluğu. E, bu bağlamda Belediye başkanımız ifade etti. ilçede e, kütüphaneler açma noktasında e, diğer ilçelerde başka kurumlarımızın açtı. Kesinlikle kesinlikle sayısının limiti yok. Bu kadar gencin olduğu, bu kadar çocuğun olduğu bir şehirde sayısının bence limiti yok. Sadece ben hep söylüyorum kendi arkadaşlarıma da hizmet spor tesisi yapacaksanız, genel sekreter yardımcılarım burada. Spor tesisi yapacaksanız, kütüphane açacaksanız envanterinizi sağlam çıkarın. Yani eee biz çok yapmışızdır milletçe. Bir sokağa gelir bir hemşeri grubunun bireyi bakkal açar. Yanına diğer hemşeriler üç tane daha bakkal açar. Öyle değil. Bir yerde bir ilçe belediyesi bir kütüphane açmışsa siz orada açmayın gidin başka bir mahallede açın. Siz başka yerdeki ihtiyacı giderin diye e, uyarılarımı yapıyorum. Tesislerin birçoğu böyle yönetilmeli. Eee bir istişare halindeyiz ve bunu böyle yürüteceğiz. Şimdi tabii e, en son Arnavutköy'de e, en son demeyeyim de bir önceki kütüphane ziyaretimde Arnavutköy'de e, o gün tesadüfen uğramıştık oraya. Gençler etrafımızı sardılar ve bize ya başkanım e, çok pahalılaştı bu e, test kitapçıklarımız soru bankalarımız e, bankası diye tariflenen e, ne yapacağız diye biz arkadaşlarıma o gün talimat vermiştim. Bugün bunu önüme koymaları beni mutlu etti. Ee, bu şekilde e, soru bankalarının arkadaşlarım çalıştılar ve bunları çocuklarımıza dağıtacağız, gençlerimize dağıtacağız. Hatta bunların bir başka e, yani zenginliğini de zaten kütüphanelerimizden elde ediyor olacaklar. Bu zor günleri, bu ekonomik koşulların e, ne yazık ki çok yukarılara taşındığı e, sıkıntıların olduğu bu zor günleri dayanışma içerisinde ve özellikle çocuklarımızı ve gençlerimizi mağdur etmeden, onların eğitimi asla tasarruf yapılmayacak kalemdir. Yani tasarruf her şeyde yapacağız ama çocuklarımızla ve gençlerimizle ilgili hiçbir tasarrufta değil. Aksine onları zenginleştirmenin, onların geleceğe daha güçlü bir şekilde hazırlanmasını e, sağlayacağız. E, e, sunucu dostum da ifade etti. Yani bizim geçen hafta Dünya Kütüphaneler Birliği Başkan Hanım ile uzun bir sohbetimiz oldu. 2024'te bu şehri dünya kitap başkenti yapmak istiyoruz. Eee atılan bu güzel adımların yarın o günün ev sahibi kimdir bilinmez. O günün eee yöneticisi büyükşehirde kimdir? Beyoğlu'nda kimdir bilinmez. Ama atılan güzel adımlar ilerleyen yıllarda ev sahibi kim olursa olsun sizin de güzel anılmanıza vesile olur. O bakımdan attığımız her adımın günü kurtarmak değil, geleceğe güzel bir e, hedef koymak manasında çok önemsediğim bir şey. E, yaklaşık iki yıl öncesinden takibe başladığımız bu dünya kitap başkenti olma hedefinin eee takipçisi olacağız. 39 ilçesiyle, eee büyükşehir belediyesiyle ve bütün kurum kuruluşlarıyla, bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, yayıncılar birliğiyle, yazarlar birliğiyle konuşarak ederek eee 2024'ün burada mülteciler var, başka Toplumların, başka ülkelerin insanları var, onlara da bazı kaynakları sunma becerisini ortaya koyarak, insani bütün adımları e, atmayı başararak e, çok değerli bir e, kitap başkenti hedefini e, e, başarmak istiyoruz. Aynen niyet beyanı olarak ortaya koyduğumuz 2036 olimpiyatlarını da bu şehre kazandırmak gibi. E, o bakımdan bütün bu hedefleri başardığımızda, çok güzel adımlar attığımızda, Dediğim gibi o günün ev sahibinin kim olduğunun önemi yok. Kim olursa olsun e, bu güzel adımların karşılığında oluşan o güzel organizasyonların yapılması bu şehrimize, çocuklarımıza, gençlerimize inanılmaz e, güzel anlar yaşatacak ve değerler kazandıracak. Ben kitap çok kıymetli, kitap okumak, ders çalışmak, hayata hazırlanmak çok değerli. Tabii ki buraları çocuklara ve gençlere dönük çokça cümle kurdum ama... Son olarak şunu söyleyeyim. Bütün kütüphanelerimiz, bütün hanımefendiler ve beyefendiler de açıktır. Yani buralara buralara e, çocuk genç diyoruz ama yetişkinlerin gelmesinin de toplumsal güçlenmeye ayrı bir değer katacağını ifade edeyim. Ben bazen şöyle yapıyorum. Bazen e, ne yazık ki zaman fakiri oluyoruz. Kitap okumaya vaktimiz almıyor bazen kendimi tatmin etmek için gidip kitap alıyorum 10-15-20 tane sonra da diyorum ya bir mekanizma olsa da hepsini birden beynime soksalar böyle ee, herkes lütfen kitap okusun bolca kitap okusun bilgiye ulaşsın bilgi insanın zihnini aydınlatır ee, bilgi sahibi olur ee, bilgi sahibi olduktan sonra fikir sahibi olur fikir sahibi olduktan sonra o kadar bilgiye sahip ve fikir sahibi olan bir bireyin Özgür düşünceye sahip olmaması mümkün değil. Özgür düşünceye sahip olur. Doğru bildiğini de her yerde söyler. Doğru bildiğini her yerde söyleyen, doğru bildiğini her yerde savunan bir toplumunda yıkılması, eğilmesi, bükülmesi mümkün değildir. Bu bağlamda aydınlık Hayır. bir aydınlık bir geleceğe ulaşmamız dileğiyle yeni kütüphanelerimiz şehrimize hayırlı olsun. Umarım eee 50 hedefimize bu yıl bitirmeden ulaşırız. E, olmadı 2023'te tamamlarız. Üstüne daha fazlasını katma konusunda da çalışmalarımızı sürdürürüz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız'ı dinledik. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Onursal Adıgüzel'i arz ediyorum buyurun efendim. Tabii bu değerli eserin sahibinden sonra konuşuyor olmak biraz zor olacak. Sevgili çocuk...